Eşrefpaşalı ablak kocalar üç hamşoyu cızlamladıktan sonra fertiyi çektiler.
Hoca ne yapıyorsun ya? Ya sen bu mahalleyi tanımıyorsun, yeni geldin.
Misafirden para almayız biz.
Misafir değiliz.
Bir şey dedi mi?
Selam söyledi.
Başka?
Kalanını içine koymuştur Nusret abim.
Bana pamuk şeker alsana.
Sende müzik kulağı var. Al bunu git konservatuvara kaydını yapsınlar senin.
Uzi biz, neyse biz. Kırkaramiler. Halil Baba göründü bana. Evlat sırtım ağrıyor. Biraz çiğne sana zahmet.
Bundan böyle Nusret burada olacak.
Biz burada kaldırım kargalarını pek sevmeyiz.
Kargalar yüz küsür yıl, kelebekler iki gün yaşıyor.
Mahalleyi tanımıyorsam da uyuşturucuyu tanıyorum.
Hocanın ne işi var oğlum uyuşturucuyla? Dalga mı geçiyorsunuz lan benimle?
Davut Aga'ya dua et. Sayesinde yaşıyorsun.
Bir daha bu evden dışarı adımını atarsan bacaklarını kırarım.
Kapışacağız.
Ölmeye gelince cesur, sevmeye gelince korkaksın.
Mahalleli cuma namazını nerede kılıyor?
Mahalleli cuma namazını kılmıyor dersek daha doğru olur.
Bir yalancı bahar.
Müziğe saygım bu kadar işte. Sonra da bu ülkede sanat neden gelişmiyor? Bir kerecik de destek olun be kardeşim. Lan! Allah Allah. Sen buğulu bir ses aramıyor musun? Bende var o işte.